Evet arkadaşlar, bugün iPad 9. nesil tabletimizin açılışını yapacağız. Tabii biraz yanımızda onur konuğumuz var, Kaan. Kaan'la birlikte
Aşağıya geldik.
evet aşağıya geldik. Aşağıda tabletimizin açılışını yapacağız. Evet.
<laughs> Ters açtım.
Her zamanki gibi standart
Araba geldik.
kitapçıkları çıkıyor.
Patates.
Kullanma kılavuzu gibi bir şey.
Evet, içinden kitapçıklarımız çıkıyor.
Başka bir şey yok sanırım.
Bunun içinde şey yok mu acaba?
Ne? Apple sticker'ı mı?
Başka bir şey yok herhalde.
<laughs> Tabletimiz arkadaşlar şu şekilde.
Bu, evet, sanırım şeyleri.
Evet, tabletin resmi görseli.
Bunu evet en güzel Hakkı abi açıklıyor.
Standart.
Hakkı, ben sana bir şey söyleyeceğim. Bak ben yıllardan beri şu çıkanın ne işe yaradığını anlamıyorum. Ben bunu mesela gidip önceden 4 tane falan çıkıyordu herhalde öncekilerde.
Ne işe yaradığını söyleyeyim. Aslında şimdi bu ilk defa açılacak ya. İlk defa açıldığı için mesela vücudundaki elektriğin buna hani zarar vermesi, anakartı yakması söz konusu. Bu nötralize yapıyor. Yani hiç kimse yapmıyor. Buradaki sticker'ı çıkart, vücuduna bir yere yapıştır. Ondan sonra bunu açman lazım. Hı.
Aa, yapmadık ama.
İşte hiç kimse yapmıyor.
E tamam, yapalım o zaman.
Yapmıyoruz. Yapmıyoruz. Yapmak lazım. Mesela yapıştım. Aynen. Tamam. Şimdi kurulumu yap abi.
Evet, sonuç olarak arkadaşlar iPad 9. nesil bir tablet elimizde. Bu şekilde açılışını yaptık. Teknik olarak yani bilgilerini çok böyle profesyonelce anlatmaya çalıştımsa da <laughs> dilim dönmüyor. Ama bir konuğumuz olacak. Tabletten anlayan uzman bir konuk. Şimdi onunla güzel bir şekilde sohbet ederek bunu devam edeceğiz arkadaşlar. Nisa, hoş geldin.
Hoş buldum, merhaba.
Tabletin için neler düşünüyorsun?
Neler düşünüyorum? Daha önce Apple kullanan birisi olarak
Evet, Apple kullanan birisi olarak neler düşünüyorsun?
şimdi şu şekilde söyleyebilirim. Tableti açtık biz. Apple kimliğini falan şey yaptık.
Evet.
Şifresini unuttum. Şu şekilde tabletimiz uygulamalarından bahsedeceğim size.
Evet.
Ya uygulamaları direkt ilk açtığınızda benim yüklediğim uygulamalar olmuyor. Sadece şöyle Apple'ın kendi uygulamaları oluyor.
Ne? Ne?
YouTube, Google hiçbir şekilde hiçbir uygulama olmuyor yani Android tarzından.
Evet.
Bir de Apple 9. neslin kötü bir yanı daha var.
<laughs> Apple 9. neslin kötü bir yanı daha var.
Dur.
Ha, telefonumu da kırdım. Ne olacak?
Evet, devam et. Çekiyor bu arada, bakalım.
Çekiyor.
Tamam. Evet.
Arkadaşlar şimdi daha evet, şu an arkadan su sesi geliyor çünkü.
Biraz sesi kısık çıkıyor olabilir.
<laughs> Daha önce Apple kullanan biri olarak söyleyeyim.
<laughs>
Apple 9. neslin ilk önce dezavantajlarından, kötü yanlarından bahsedeceğim. Merak edenler, almak isteyenler olacak çünkü.
Evet.
Nedir oğlum bu? E bar yukarıda. Böyle yayın mı olur ya?
Sim kartı takılamıyor. Bir dakika, bir şeye bakacağım. Ve fener yok.
Nasıl, fener yok mu?
Fener yok maalesef.
Aa.
Evet, Apple 9. nesil tabletlerde fener olmuyor maalesef. Onun dışında işte WhatsApp vesaire yüklenemiyor. Apple'ın kendi nasıl söyleyeyim?
Nasıl, dışarıdan bir uygulamayla WhatsApp yükleyemiyor muyuz yani?
Yani WhatsApp web falan yüklenemiyor. Orijinal WhatsApp olmuyor. Fakat farklı uygulamalar aracılığıyla yükleyebiliyorsunuz tabii ki de.
Hmm. Ama sonuçta gene WhatsApp kullanabiliyoruz burada, değil mi?
Ama orijinal yani kullanabiliyorsunuz fakat yani orijinal WhatsApp olmuyor.
Anladım.
Ve o uygulamalara da ben çok güvenmiyorum.
Evet. Yani burada yasal olmayan hiçbir uygulamayı yüklemeyelim diyorsunuz.
Aynen. Evet.
Doğru mu?
Yani WhatsApp sonuçta WhatsApp'tır. Bunu abartmaya gerek yok.
Aynen öyle.
Onun dışında aynen ben farklı uygulamalar da yükledim.
Instagram falan. Evet.
Instagram, TikTok, Snapchat vesaire. YouTube, Google'ı kendiniz yüklemeniz gerekiyor. Bu kötü bir yan bence. Onun dışında sevdiğim özelliğine gelirsek benim Apple'da en sevdiğim özellik şu. Şu şekilde göstereyim. Duvar kağıdında şu şekilde emojiler aracılığıyla mesela şöyle <laughs> maymun koyalım. Göz koyalım. Bu şekilde farklı emojilerle ben tabii ki de sıradan emojiler koydum. Yani şöyle söyleyeyim. Emojilerle duvar kağıdı yapabiliyorsunuz.
Evet.
Pinterest tarzı vesaire.
Evet.
Onun dışında kötü bir yanı yok. Merak ettiğiniz sorular varsa yorumlara yazmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hepinizi çok seviyoruz. Öptük.
Evet arkadaşlar. Bir kutu açılımından sonrasında Nisa Hanım'dan önemli bilgiler aldık. iPad 9. nesil kutu açılımı videomuzu sona erdirdik arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, bir de şunu söylemek istiyorum.
Bir şey geldi aklına, buyurun.
<laughs> Şu şekilde mıknatısları oluyor yanında. Şöyle kameraya yaklaştıralım.
Evet.
İşte geldim.
Bu mıknatıslar aracılığıyla Apple Pencil'i yapıştırabiliyorsunuz yanına.
İşte geldim ben.
Bak.
Allah Allah.
Hı? Apple Pencil yapışabiliyor.
Ciddi misin sen ya?
Ciddiyim.
Bak ben onu bilmiyordum.
<laughs> Evet.
Aa.
Bir de şunu söylemek istiyorum.
Baba.
Evet, bir tane daha bir kolluk var burada.
Kardeşi. <laughs> Bisiklet sürüyor kendisi şu an.
Evet, bu kolluk.
Evet arkadaşlar, bir şey de
Evet arkadaşlar, bisiklet sürüyoruz. <laughs>
Evet.
Bir şey de
Evet arkadaşlar da bakayım.
Evet arkadaşlar, bir şey de
Tamam, boş ver. Bizim videomuz şu an kutu açılımı.
Tamam. Kapanışımıza gelelim. Çok fazla konuşmaya da gerek yok diyorsunuz efendim.
Bence son olarak bir bilgi daha vereceğim.
Buyurun.
Ben şey bulamadım. Bulurken çok zorlandım. Bu Apple 9. nesil kılıfı bulurken zorlanabilirsiniz. Biz çok zorlandık.
Evet.
Kılıf bulurken 10.2 oluyor sanırım. Apple 9. nesil de diyebilirsiniz.
10.2.
10.2 evet. Kılıf numarası 10.2.
10.2 olarak geçiyor. Evet.
Bulurken zorlanmanızı istemeyiz. Merak ettiğiniz sorular varsa dediğim gibi yorumlara yazmayı unutmayın. Görüşmek üzere.
Evet arkadaşlar, Apple iPad 9. nesil kutu açılımı videomuzun sonuna geldik. Kızım Nisa ile birlikte bu videoyu çekmek istedik ve küçük misafir konuğumuz da oğlum Kaan. Hep beraber kutu açılımı videomuzu yaptık ya da yapmaya çalıştık.
Sonlandırdık. <laughs>
Evet, kusurumuz olduysa affola. Bizi izlemeye devam edin. Abone olmayı unutmayın. Sevgiyle kalın. Hoşça kalın.
Görüşürüz.